Kına mı? Kim elime kına sürdü?
Günaydın Fil.
Günaydın Fil.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Bu, bu kınayı elime kim sürdü?
Vay canına Fil. Kınan ne güzel renk vermiş gördün mü? Kıpkırmızı olmuş.
Duydum ki satılık gelinin eline sürülen kına iyi renk vermezmiş. Bugün görmüş oldum.
Evet ama bunu elime kim sürdü?
Ee, eve hırsız gelip sürmüş olabilir. Baksana Fil, kınanın rengi çok güzel çıkmış.
Ve bundan sonra kimse aslanın fili sevmediğini söyleyemez.
Şimdi hemen aşağı gelmen gerekiyor Fil.
Aşağı mı? Neden?
Yoksa unuttun mu? Bugün müzikli kutlama var. Dans çalışmayacak mısın?
Aa evet. Tamam. Hadi şimdi siz gidip giyinin çocuklar. Ben hemen geleceğim.
Sen de güzel giyin.
Hadi. Tamam giyinirim.
Acele et, tamam mı?
Evet.
Tamam geleceğim. Ne kadar uğraşırsan uğraş Bay Zalim. Seni öyle kolay kolay affetmeyeceğim.
Jyoti acele et, yoksa planladığımız şeyi yapamayacağız. Şimdi herkes meşgulken hemen gidelim, çabuk.
Anjali, nereye gidiyorsun? Dans çalışmayacak mısın?
Anne o zamana kadar geliriz. Jyoti'nin elbisesi üzerine olmadı, o yüzden yaptırmaya gidiyoruz. Zavallı kız düğünde giyecek bir şey yok.
Terziyi eve çağırsanız herkes öyle yaptı, hadi.
Ama anne sadece iki dakika. Hemen gidip ölçü verip döneceğiz, tamam mı? Hadi.
Ama dur, dur.
Gerçekten terziye mi gidecekler yoksa başka bir şey mi var? Anjali'nin aklından neler geçiyor merak ediyorum.
Bir dakika durun durun dur abi, bir daha başlayın, kaçırdım.
Tamam. Hadi yine başlayalım o zaman hadi.
Tamam. Tamam
Hadi hadi
Tamam
o zaman yine
hadi.
hadi.
başlıyoruz, tamam mı?
Heh.
beş, altı, yedi, sekiz.
Vay be dayı, dans etmek sana çok yakışıyor.
Ha öyle mi? Ne bekliyorsun? Hadi gel dans et.
Ben mi? Ben dans falan bilmem.
Ama senin de dans etmen
Evet,
Ben dans falan etmem.
gerek.
senin de dans etmen gerekecek. Çünkü iki tarafa da akrabasın, evet.
Neden ki?
Hem kız tarafısın hem erkek tarafısın.
Beni zorlayamazsınız.
Hayır hayır hadi gel.
Çabuk çabuk buraya gel.
Ne?
Gel bakayım gel.
Bakın onu da çalıştırın.
Bu arada onu tek başına dans ettirmeyin.
Hayır, ben dans etmeyi bilmem.
Evet.
Hadi karı koca birlikte dans
Hayır,
Aynen o
Tamam hadi
edecekler.
şekilde. Tamam.
çalıştırın
ben dans falan
İkisi
Hadi bakalım.
oynasın.
bilmem.
de dans etmek zorunda.
Dönün. Evet.
Hadi.
Abi gel biz biraz dinlenelim.
Tamam hadi.
Evet efendim, ilk hareketimiz şu. Eşinizin elini tutun ve böyle döndürün, tamam mı?
Tamam tamam.
Evet. Şimdi diğer elini tutun ve ön. Güzel. Şimdi sallanın. Sağ, sol. Sağ, sol. Tamam efendim, şimdi bütün aileyle birlikte çalışabiliriz. Evet, şimdi aileyle birlikte çalışmaya başlayalım.
Bakıyorum kınanın rengi çok güzel çıkmış. Hı?
Evet, gerçekten de güzel oldu. Ama kınayı elime gizlice sürmen seni affetmemi daha da zorlaştıracak.
Unutma, ben seni hemen affettim. Sen neden bu kadar tavır yapıyorsun? Hı? Söyle, beni nasıl affedeceksin?
Güvenince.
Hı?
Bilemem, belki seni affedersen benden yine şüphelenmeye başlarsın.
O zaman güvenini kazanmak için ne yapabilirim? Hı?
Dene, denemeye devam et. Belki bir gün sana güvenebilirim.
O zaman denemeye devam edeceğim. Hem deneyenler hiçbir zaman kaybetmez diyen sen değil miydin?
Tekrar edelim mi?
Vibav, bu iddia sana pahalıya patladı dostum. Yani bir kız yüzünden hayatına bir daha hiçbir kız giremeyecek.
Bu iddiayı kazanarak biraz para kazanmış olabilirsin. Ama o kız karın olunca bütün hayatına ve parana ömür boyu el koyacak.
Evet, kesinlikle yanlış yaptın. Ama şimdi hayatı boyunca o cahil köylü kızıyla uğraşmak zorunda kalacaksın.
Sadece cahil değil. Ben Vipav'dan o iğrenç iddiaya girdiği için ömür boyu intikam alacak köylü kızıyım. Bana çektirdiği her anın, her acının intikamını alacağım. Vipav, iddiayı kazanmış olabilirsin. Ama bu yüzden bütün hayatını kaybettin. Sen bir eziksin Vipav, eziksin. Devam et, belki teselli eder.
Anjali yine neler planlıyor? Sanki bir yere gidiyormuş gibi bavulunu hazırlamış. Evde düğün varken nereye gidebilir ki? Bu kadına hiç güvenilmez. Umarım düğünü mahvedecek bir şey yapmaz. Ondan önce gerçekleri öğrensem iyi olacak.
Siz? Sizin bu odada ne işiniz var?
Anlamadım. Ayrıca Anjali'nin odasının içinde değil dışında duruyorum. Ve sen beni neden sorguluyorsun? Asıl benim seni sorgulamam gerek. İki üç gün önce seni dışarı çıkarken gördüm. Hem de gece yarısıydı. Gecenin o saatinde nereye gidiyordun? Dün, dün elinde tuttuğun o ilaçlar ve, ve iğneler. Onları kimin için sipariş ettin? Bu evde kimse böyle pahalı ilaçlar kullanmıyor ki.
Şey, şey, <laughs> şey ben...
Söylesene. Neden susuyorsun? İlaçlar kimin içindi dedim. Söyle çabuk. Söyle.
Purvi, buraya gel. Düğün hazırlıkları için yardımına ihtiyacım var. Hadi çabuk ol, gel.
Tamam anne, hemen geliyorum. Şimdi gidiyorum. Ama gece nereye gittiğini ve o ilaçları kimin için sipariş ettiğini öğreneceğim. Bunu çok yakında ortaya çıkaracağım.
Hoş geldiniz, merhaba, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her birinize iyi akşamlar diliyorum. Bayanlar ve baylar, öncelikle bu güzel akşamda hepinize en içten sevgilerimle hoş geldiniz demek istiyorum. Burada Priyu ve Vibhav'ın düğünü için toplandık. Bunu müziklerle kutlayacağız. Priyashi ve Vibhav için büyük bir alkış alalım lütfen. Ve eğer bu akşam özel bir şey yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz tabii ki, değil mi? Bu size bağlı bir şey.
Evet, biraz sonra performanslara geçeceğiz ama önce izninizle ailenin en küçük üyelerini sahneye davet etmek istiyorum. Sizlerin alkışlarıyla Manas ve Cuhi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.